Evet, yeni akımlar son videom ve son notlarım arkadaşlar. Birçok video çektim zaten. Ama son birkaç tane daha söylemek istiyorum. Hard Rock Cafe, pilav, mikro ve gözlük var burada. Bakalım neler anlatacakmışım. Çok kısa bir video olacak. Evet, hemen şu kalemimizi elimize alalım. Evet, soya fasulyesi. Ben bunu ilk kez görüyorum arkadaşlar. Daha önce hiç görmedim. Zor bir sınav sorusu olabilirdi. Soya fasulyesinin sağlığa faydalarının en önemlisi menopoz sendromlarını ne yapıyormuş? Gösteriyor mu galiba? Öyle bir şeyler. Yani şıklarda böyle bir şey görürseniz işaretleyin derim. İkincisi sinayi mülkiyetin korunması, Paris Sözleşmesi 1883 yılı. Atatürk'ün doğum tarihine benziyor. Oradan aklınıza kalabilir. Evet, sokak lezzetleri sınıflandırma yer alan yiyecekler. Yiyeceklerden biri nedir diye sorsa mesela. Orada içecekler var, yiyecekler var, hamur işi tatlar var. Arkadaşlar cevap tam öğünler. Yani kahvaltılar, öğle yemekleri ve akşam yemekleri şeklinde yiyecekleri bu şekilde sınıflandırırsak tam öğünler seçeneği doğru olacaktır. Ben sokak lezzetlerinden çok olduğu için anlatmak istememiştim. Çünkü her ülkenin bir sürü sokak lezzeti vardı. Ama en azından şu iki tanesini bilelim. Birkaç videomda da başka ülkelerin en önemlilerini söylemiştim. İngiltere'nin, Amerika'nın söylemiştim. Kimchi'yi söylemiştim. Eskargot'u söylemiştim. Onlar o videolarda var. Neyse. Tuzlu, baharatlı, tatlı, eşki tatları birleştiren atıştırmalıklara çit diyorlarmış arkadaşlar. Çat ya da çat diyormuşuz. Yosunlu pirinç rulolarından oluşan Kore lezzeti de kimbap. Mbappe, kimbappe. Oradan aklınıza kalsın. Böyle bir şey. Sınava girmeden bunları bir kere en azından okursanız aynısı çıkarsa yaparsın. Nörogastronomi. Nörogastronomi vardı. Bir de gastrofizik vardı. Nörogastronomi lezzetin sinir bilimiymiş. Zaten sinir nöro hücreleri sinirden aklınıza gelebilir. Lezzeti dilimizle yorumlamayız arkadaşlar. Lezzeti beynimizle yorumlarız. Aman dikkat, bu tuzağa düşmeyin. Bozulmuş yiyecekleri hangi tat bize bilgi verir? Bozulmuş yiyecekler bize ekşi tat bize bilgi verir. Aynı süt ekşidiği zaman bize bozulduğunu anlattığı gibi. Evet, monosodyum glutamat dersi aklımıza ne gelecek? Umami tat gelecek. Umami tadın kimyasal adı monosodyum glutamat arkadaşlar. Umami tat nasıl bir tat? Ağzımızı sulandırıcı, eşkiyle acı karışımı böyle bir tadı olan Japonlar bulmuştu bunu. Ayrıca Japonca'da lezzet anlamına geliyordu. Tokluk hissi veriyordu. Kalıcı bir lezzet sunuyordu. Deniz yosunlarında çokça bulunuyordu. Evet, gıdalardaki dokuyu, gıdaların içindeki dokuyu parmaklarımız ve ağzımızla algılarız arkadaşlar. Dikkat. Artırılmış gerçeklik, yani şu gözlükle artırılmış gerçeklik restoranları vardı. İlk artırılmış gerçeklik restoranı neydi? Ultraviolet'ta.
Evet. Bunlar da müzik ve manzara eşliğinde desteklenirse daha gerçekçi bir ortam yaratılmış olur. Müzik ve manzara ışıklarda olabilir. Dikkat. Mikrofilizlerin çimlendirilmesi için doğrudan güneş ışığına ihtiyaç duymuyoruz arkadaşlar. Odanın karanlık bir, yani odanın gün ışığı alan bir yerinde filizlendirmek daha doğrudur. Direkt güneş ışığıyla temas etmesine gerek yoktur. Siyah pirinç doğaldır arkadaşlar. Doğada siyah pirinç diye bir şey vardır. Aynı siyah sarımsağın olduğu gibi. Ama siyah hamburger, siyah kruvasan, işte siyah ekmekler bunlar yapaydır. Temalı restoranların ilki Café de Bagne Paris'te açılmıştır. İlk Hard Rock Cafe ise 1971 yılında açılmıştır. Bu da tematik bir restorandır. Aşure geleneksel ürün kategorisinde yer alır. Yani mahreç ya da menşe adı şeklinde değil de geleneksel üründür. Evet, basit yeme ihtiyacımızda fiziksel olarak acıkmak demektir arkadaşlar. Yeni akımlar dersinin en son notları bu şekildeydi. Birçok video çekmiştim zaten. Eminim ki hepiniz geçeceksinizdir. Sınavdan sonra kaç tane yaptıysanız gelin bu şeyin videonun altına yorumlarınızı yapın. Gelecek kuşaklara yardımımız olsun. Haydi bakalım, iyi geceler.